Herkese merhaba, ben Aylin. Bu hafta sizlerle Hollanda'ya işveren sponsorluğunda nasıl yerleşilir, püf noktaları nelerdir konusunda konuşmak istedim. Bu konuyu seçmemin özellikle bir sebebi var. Çünkü işe alım tecrübesi olan bir İ K'cı olarak konuyla ilgili ihtiyacınız olabileceğini düşündüğüm LinkedIn profil düzenlemesi, C V düzenlemesi, mülakatlarla ilgili de bilgi vererek işveren sponsorluğunun ne kadar kolay olduğunu göstermek istiyorum. Evet, gerçekten çok kolay bir yol ve gerçekten cebinizden beş kuruş para çıkmadan Hollanda'ya taşınabilirsiniz. Başlıktan da anlayacağınız gibi bir işveren aracılığıyla bunu yapabilirsiniz. Yapmanız gerekenleri ve püf noktalarını şimdi anlatacağım size. İlerleyen dönemlerde de bu işe alımları kolaylaştırmak, istediğiniz şekilde bir sponsor şirket bulmanız için yardımcı olabilecek şeylerle ilgili de videolar çekmeyi düşünüyorum. E, ama siz Hollanda'ya gelmenin diğer farklı yolları ile ilgili de bilgi almak isterseniz onu da tabii ki yazın lütfen yorumlara. Onunla ilgili de, e, videolar çekmeye çalışırım. Bu haftaki konumuza geçmeden önce bu arada eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın videoyu. Abone olursanız da çok sevinirim. Şimdi konumuza gelecek olursak, Hollanda'ya beş kuruş cebinizden para çıkmadan bir işveren bularak gelmek istiyorsanız eğer, yapmanız gereken şey buradaki Hollanda'daki göçmenlik bürosuna kayıtlı olan, I N D'ye yani kayıtlı olan firmaların iş ilanlarına başvurular yapmak. Ben bu firmaların listesini aşağıda yazacağım. İlgili linkten ulaşabilirsiniz. Gerçekten çok fazla firma var. Bu firmaların ilanlarını LinkedIn'den veya çeşitli kariyer sitelerinden bularak başvurmanız ve onların da sizi beğenmesi durumunda buraya gelmeniz için aslında en büyük adımı atmış oluyorsunuz. Bu şirketler I N D'ye kayıt olurken şunu söylüyorlar. Ben kendime ihtiyaç duyduğum yetenekli kişileri, yüksek nitelikli kişileri başka ülkelerden de buraya getirmek istiyorum. Dolayısıyla sen beni göçmen bürosuna kaydet ve beni tanı. Ben de getirdiğim zaman insanları bana zorluk çıkarma demiş oluyor. Dolayısıyla I N D'ye kayıtlı bir firma aracılığıyla Hollanda'ya ya da Avrupa'nın çeşitli ülkelerine ya da başka ülkelere gitmek istediğinizde işleriniz bir tık daha kolaylaşıyor. Ama illa şirketin I N D'ye kayıtlı olması gerekiyor mu derseniz hayır, gerekmiyor. Sadece şirketler I N D'ye kayıtlıysa ya da değilse de şöyle bir kural var. Hollanda'daki I N D yani göçmen bürosu diyor ki, kardeşim sen eğer bu ülkede bu kadar yüksek nitelikli bir çalışan bulamıyorum, illa ben bunu dışarıdan getiriyorum diyorsan hay hay, ama demek ki bu kişi gerçekten çok çok, e, iyi bir iş yapan kişi ki sen onu buraya getiriyorsun. O halde buna otuz yaşın üstündeyse bir miktar, belirli bir miktar parayı, otuz yaşın altındaysa da, e, en az bu parayı vermelisin diye bir asgari, e, ücret limiti belirliyor. Onun altında size para ödememesini istiyor. Dolayısıyla I N D'ye kayıtlı olmayan, örneğin Sıradan herhangi bir akrabanızın olabilir. Herhangi bir şirket sizi eğer Hollanda'ya getirecekse belirli olan o tutarı vermesi gerekiyor size ücret olarak. Bunun dışında hiçbir istenen hiçbir özellik yok. Sadece şirket bu kişi benim aradığım niteliklerde, o yüzden ben bunu getiriyorum derse bu yeterli. Yani bu demek oluyor ki şirket sizin için sponsor olacağım diyerek I N D'ye başvuruyu kendisi bizzat yapıyor. Bunu yaparken sizden ne istiyor? Bir, pasaportunuz. İki, sizi işe alırken imzaladığınız imzalı sözleşme. Üç, sizden beyanınıza dayalı, yani adli sicil kaydı yerine geçebilecek, işte dava yok hakkımda, bir hüküm giymedim, işte suçlu değilim vesaire gibi böyle tik atacağınız bir form alıyor. Bu üçle, üç şeyle birlikte I N D'ye başvuru yapıyor. Ve diyor ki ben bu kişiyi getirmek istiyorum. Çalışanım olarak lütfen incele. I N D de incelemesi için belirli bir süre var ve inceledikten sonra okey getirebilirsin diyor. Demezse bu arada şirketiniz tekrar itiraz edebilir. Bunu da söylemiş olayım. Diyelim ki I N D okey dedi ki çok yüksek ihtimalle der. I N D okey dediği zaman bir şirketinize bir form gönderir. Bu form onay mektubu adıyla geçer. Şirket size I N D onay mektubunu gönderdiğinde yapmanız gereken şey Türkiye'deki Hollanda konsolosluklarına giderek ben I N D'den onay kabul mektubu aldım. Bunlar da benim evraklarım. Lütfen benim başvurumu onayla diyorsunuz. Hangi evraklarla gitmeniz gerektiğine gelelim hemen. Ben burada sizler için kendimiz de yaşamış olmamıza rağmen yine de böyle notlar aldım. Eksik bırakmak istemedim çünkü. Buradan hemen kopya çekeceğim. Tabii ki hemen söyleyebileceğim ilk madde pasaportunuzu alıyorsunuz. I N D'nin size kabul ettiğini gösteren onay mektubunu alıyorsunuz. Şirketinizle bir sözleşme imzaladığınız için sözleşmenizi mutlaka yanınıza almanız gerekiyor. Doğum belgesi alıyorsunuz belediyeden ve evliyseniz evlilik belgesi alıyorsunuz. Fotoğraf çektirmeniz gerekiyor. Bunlar dışında tüberküloz testi istendiğini e, duymuştum ama buna gerek yok aslında. Çünkü Türkiye vatandaşları için Ankara Anlaşması dolayısıyla bu e, testin istenmediğini çok net bir şekilde söyleyebilirim. Ama adli sicil kaydında bu kadar emin değilim. Çünkü galiba adli sicil kaydı şirketlere göre değişkenlik gösterebiliyor. Yani eşimin, Alper'in şirketi adli sicil kaydı almamızı istememişti. Ama e, isteyen firmalar olduğunu da duydum. Onu da almanız gerekebilir. Ama bu kadar sadece evraklar. Yani yapmanız gereken bu evrakları toparlamak. Siz başvuru yaparken konsolosluğa başvurduğunuz vize türü M V V. Yani bu vize Schengen vizesi gibi doksan güne kadar olan vizelerin dışında daha uzun süre Hollanda'da kalacaksanız doksan gün ve bir yıl arası için Geçerli olan vize türüdür. Dolayısıyla bir M V V vize başvuru formu dolduruyorsunuz ve bu formla ve saydığım evraklarla birlikte konsolosluktan randevu alarak bir başvuru yapmaya gidiyorsunuz. Başvuruyu yaptıktan sonra bize demişlerdi ki biz size pasaportunuzun vizeli, vizesiz neyse çıkmış halini U P S ile göndereceğiz. Hala şu anda eğer virüs varsa siz de böyle bir süreç yaşayacaksınız. Size U P S kargo geldiğinde yaklaşık biz yirmi sekiz ya da otuz sekiz Türk lirası ödemiştik. Bunu nakit olarak tutmanız gerekiyor yanınızda. Şirketiniz mutlaka sizi getirirken katlanacağınız masrafların fişlerini, faturalarını toplamanızı istemiştir sizden. Dolayısıyla siz fiş toplamaya U P S kargonun fişiyle başlayabilirsiniz. Onu almayı unutmayın kargocudan. Nihayetinde başvuru evraklarını düzgün topladığınız sürece konsolosluk size vizenizi veriyor ve size kalan şey sadece uçak bileti almak ve uçak biletinizi alıp buraya yerleşebiliyorsunuz. Burada altını çizmek istediğim iki şey var. E, biliyorum ki, e, biz de bu süreçten geçtiğimiz için çok çok eminim ve çok iyi biliyorum ki, e, siz bütün evrakları konsolosluğa giderken her şeyi hazır götürmek istiyorsunuz. Fazla fazla alayım, aman eksik olmasın. O kadar randevu aldık konsolosluktan, eksik olur, geri döndürülürsek bir daha randevu alacağız, bir daha gideceğiz vesaire diye riske girmek istemiyorsunuz ve bunu yapmakta çok haklısınız. E, ama ben kendim naçizane size şöyle bir, e, birkaç önerim olacak. Bunlardan ilki doğum belgesi ve evliyseniz alınan evlilik belgesiyle ilgili. Ben bu belgeleri aslında biraz da kendi yapım dolayısıyla fazla alayım, eksik olmasın, orada da belki ihtiyaç olur, öyle diyorlar vesaire deyip fazla fazla almak istemiştim. İnternette aslında üç tane diyorlar. Ben olsam şimdiki tecrübeli halimle iki tane de yeter, onu biliyorum ama hadi bir tane de garanti olsun diye alabilirsiniz. Ama daha fazlasını almak için uğraşmanıza gerek yok. Çünkü zaten bu belgelerin bir geçerlilik süresi var ve altı ay. Dolayısıyla zaten yine ihtiyaç duyacak olursanız, ki biz ihtiyaç duymadık, sizin de duymayacağınızı düşünüyorum. E, gidip konsolosluktan alabiliyorsunuz buradan, Türkiye Cumhuriyeti Konsolosluğundan. E, bu da biraz daha maliyetli olduğu için buradan alınmak istemiyor ama neticede bunların süresi olduğu için beş tane de alsanız çok fazla bir işe yaramayacak. İkinci olarak söylemek istediğim şey ise fotoğraf konusu. E, şimdi fotoğrafla ilgili bizim şöyle bir tecrübemiz olmuştu. Biz İstanbul için konuşuyorum. Taksim'deki Hollanda Konsolosluğu'nun yanındaki fotoğrafçıda fotoğraf çektirdik. Bunun bir sebebi vardı. Çünkü internette çokça yazı okumuştuk. Başka yerden çektirirseniz bu fotoğraf kabul edilmiyor diye. Dolayısıyla biz de tabii ki dedik ki aman kaç paraysa verelim, oradan çektirelim. Ve bunun için biz konsolosluk randevumuzdan önce gidip orada fotoğrafı çektirip onu tamamladıktan sonra konsolosluk için ayrı bir gün kendi randevumuza gitmiştik. Aman bir eksik olmasın, yanlış olmasın, yoğunluk olur vesaire, bir de virüs vardı. Ee, oraya gittiğimizde de biz çok emin olamadık. Dedik ya kaç tane çektirsek acaba?
Bu arada bunu biz sorduk. Yani fotoğrafçı böyle bir şey biz sormasak bize cevap vermeyecekti. Biz sorduk ve fotoğrafçı da dedi ki bize, e, bence dedi sekiz tane çektirin çünkü oraya gittiğinizde de ihtiyaç duyacaksınız. Ama durumunuz varsa on iki tane çektirin dedi. Biz de birbirimize baktık, dedik ya ne yapsak acaba filan. Onlar zaten minimum altılı çektiriyor sanıyorum, çok emin değilim. Ne yapsak falan dedik, ya neyse verelim, yapacak bir şey yok yani. Hani on iki tane alalım, demek ki ihtiyacımız oluyor falan. Bir de hani şunu düşünemedik yani, mesela ihtiyacın eğer durumun varsa on iki tane al çünkü on iki tane ihtiyacın olacak. Durumun yoksa sekiz tane mi? Hani hiç o an zaten düşünemiyorsun. Gerçekten neyse yapayım geçsin diyorsun. Ama buraya geldiğinizde hiçbir şekilde ihtiyacınız olmuyor arkadaşlar. Yani biz bir yerde kullandık. Hadi iki yerde kullanın. Dolayısıyla siz altılıysa minimum sekiz tane çektirmeniz yeterli. Bence minimum dört olsa dört çektirin derim. O kadar yani ihtiyacınız yok. Onu söyleyebilirim. Bu arada bizim deneyimimizde biz böyle yaşamıştık. O fotoğrafçıda çekilmeyi söylediler. İşte herkes böyle orada da böyle gidenler, fotoğrafı yanlış olanlar, işte o yüzden koştur koştur fotoğraf tekrar çektirmeye gidenler olmuştu. Biz bilmiyoruz, başka yerde çekilenler bunları yaşadıklarını iddia ediyorlar. Sadece oranın fotoğrafları kabul oluyor. Halbuki ölçüleri aynı. Neden böyle bir şey var bilmiyorum. Dolayısıyla vereceğiniz parayı cebinizde tutun, fazla fazla çektirmeyin diye tavsiye edebilirim. Ayrıca fotoğrafı çektirmeniz ve almanız yani hemen oluyor. O yüzden böyle onun için ekstra bir gün ayırmanıza gerek yok. Belki sizin şu an izlediğiniz dönem için durum farklı mıdır bilmiyorum ama o dönem için öyleydi. iki bin yirmi bir Nisan, Mart, Mayıs o dönem için. Ee, onun dışında söyleyebileceğim şey, konsolosluk size pasaportunuzu başvuru ve evinize pasaportunuzun gelmesi süresi için konuşuyorum. Göndermesi toplamda bizde beş günü bulmuştu. Ee, virüs vardı, yoğun bir dönemdi vesaire ama ona rağmen beş günde hallolmuştu. Çok uzun bir süreç olmayacağını tahmin ediyorum sizin için de. Eğer böyle günlerle ilgili de aklınızda soru işaretleri varsa bunu da söylemiş olayım. Hollanda'ya geldikten sonra yapılması gerekenler içinse ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum. Ama eğer şu an bu süreçteyseniz ve aklınıza takılan bir soru işareti varsa mutlaka yorumlarda yazın çünkü kesin cevap veriyor olurum. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.